Yavuz Güvercin kanalı, Hüseyin Çapar, Yusuf Yıldırım, Hamza Yıldırım, Ali Karahanlı, Durmuş Erdoğan. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Emiro'yla geziyoruz. Şu an Zeytinburnu'ndayız. Biraz önce şu arkamda bulunan yabanilerin oraya gittik. Dedik belki kaçak vardır ama herhangi bir kaçağa rastlamadık. Hemen ilerimizde köpekler birbirlerine girdiler. Oraya doğru götürüyorum sizleri. Hazır mısınız? Hadi geçelim.
Hadi koşalım.
O kadar yakından gidiyorsun lan. Gındal. Sana bir tane fintik atarım ha. Sana bir tane fitok atarım, düşürürüm seni ha. Ne kadar güzel uyuyor. Hiç uyandırmıyor. Yeri de çok güzel. Motor sürecek bak. Bakın motoru sürüyor. Gındal.
Yeni motorcu kedi.
Evet. Ne oldu lan? Gındallar.
Bak bak.
Bakın burada ne var. Şuraya getirdim, ekmek falan bıraktım da şuraya da bıraktım. Dedim kuşlar yesin. Şurada bir tane ekmeklere basmayak. Her tarafa ekmek yapmış da baksana, bu çamurun içine ekmekler atmışlar. Şu hayvan uçamıyor arkadaşlar. Kanadında bir sorun var belli ki.
Bunu herhalde biri yakalamaya çalışmış.
Yok oğlum, kanadına zarar vermişler hayvan. Uçamıyor bak. Ama sağlıklı ha.
Kanadını çekmişler.
Ha bak, o kanadını zarar vermişti.
Yok, kanadı çekilmiş bile.
Ondan dolayı uçamıyor. Onu da o yemeğin oraya çekek de arkadaşlar. O da orada karnını doyursun hayvan. Bak nasıl koşarak gidiyor.
Bak bir tane şu diğer martılardan geldi.
Açtı ha bak. En azından burada karnını doyurur. Hayvan ölmez. Bakalım yiyecek mi? Vay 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 vay, martılara bak, martılara. Bütün martılar geldi Emiro. Vay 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 vay. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Bunlar çok güzel lan.
Gittiler. Wow, şuraya bak. Bak gelecekler şimdi. Orası dolar şimdi.
Dolar mı?
Bak bak orası geliyor. Bak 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 vay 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 vay.
Biraz
Abi Hasan sen de bir yiyorsun canım benim. Aferin sana, yemek ye, yemeğini yemezsen ölürsün. Ona göre yemeğini yemen gerekiyor. Vay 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 Emiro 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 bak bir ufak ufak bir geri çek. Gel bir biraz geri çekil, bak şimdi nasıl inecekler. Bak şimdi bak. Burası doldu.
geliyorlar.
Bak bak gelişlere bak. Gelişe bak, gelişe bak, gelişe bak. Gelişe bak. Geldiler. Geldiler. İniş. İniş yap. İniş yap. Kureki sokalar. İnişlerinizi yapın oğlum. Ne kadar çoğaldılar. Böyle gel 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 gel.
Bunların hepsi bir anda bir var ya.
Gel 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 şuraya gel, şuraya gel. Bak nasıl inecekler şimdi. Gel buraya. Gel buraya Emir. Bak bak. Geldiler geldiler geldiler. Şimdi inecek. Kuşlar bitirdi lan. Geliyorlar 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 geliyorlar. İndiler bak, iniş yaptılar, iniş yaptılar.
Bir indi, diğeri indi.
İniş yaptılar, iniş yaptılar, iniş yaptılar, iniş yaptılar. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Bu ne lan? Ordu geldi arası. <laughs> Vay!
Bir girsem aralarına var ya.
Ordu geldi, ordu. Nasıl yiyorlar? Bak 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 bak. Daha geliyorlar ha arkadaşlar, daha geliyorlar. Ordu geldi. Yiyen aldı ha, yiyen aldı, yiyen aldı. Dönüşü yapıp geliyorlar. YouTube geliyorlar. Sen de yesene oğlum. Evet, geliş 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 geliş. Vah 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 vah. Vay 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 vay.
Sese bak sese.
Ses çok güzel lan sesleri. Ulan kalktılar. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Dönüş yapıp inecekler tekrardan. Bak bak şimdi. Bak bak bak.
Ayakları ne kadar kırmızı bunların.
Kıpkırmızı ayaklar. Bunlar küçük martılar. Bak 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 bak. Ey maşallah size lan. Ne kadar güzeller. Ne kadar güzeller. Allah Allah.
Gel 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 gel.
<laughs> Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Yemeği bitirdiniz. Şaka yaptım size oğlum. Geri gelin, geri gelin. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Gitmezler. Burayı silip süpürmeden hiçbir yere gitmezler. Gel gel gidip yemeğini yesinler Emir. Ne oldu lan? Oradan küfür mü ediyorsun? Anlamadım ki. Bak şimdi tekrardan gelecekler. Bak bak şuradan bir çekek Emir onlar. Öyle az kalsın düşüyordu.
Kalk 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 kalk. Bak bak bak. Yabanilere bak.
Korktular, sen öyle aralarına gir.
Korktular değil mi? Hafif geri çekil bak nasıl gelecekler.
Gelmezler. Daha gelmezler.
Şey aldık arkadaşlar. Suluk aldık kuşlara.
Şöyle.
Bir taşla mineral daha aldım. Bir de kışın için şöyle sünger aldım.
Şöyle.
Kuşların altına. Yavrular sıcak tutsun diye.
Suluk da burada.
Aynen öyle.
Mesela suluğu biliyorsun.
Suluk da böyle.
Aa geliyorlar.
Evet, geliş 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 geliş. Çap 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 çap. Baba baba. Şimdi nasıl gelecek? Bitirdiler ağzına tükürdüğümün eşekleri. Gördün mü? Bak Emir o da yiyor.
İnişe bak, inişe inişe.
Geliyorlar geliyorlar geliyor geliyor. İniş yap iniş yap iniş yap iniş yap iniş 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 iniş. Kalk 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 kalk. Bu nedir lan? O nasıl bir ses? Konuşuyorlar mı acaba?
Diyorlar selamünaleyküm aleyküm selam.
Kalktılar. Yabaniler buraya güzel yere konup sizi aç bıraktılar eşek sıpalar.
Şimdi dönecekler yerine gelecek.
Arkadaşlar şu kuşun gözü mü kör anlamadım ki. Geçti mi bir taraf?
Bak yabanilerin hepsini korktular ha.
<laughs> Arkadaşlar Emiro şimdi yabanileri eliyle besleyecek. Bakalım yapabilecek mi? Elinde yem yiyecekler mi yabaniler? Dur gelecekler gelecekler.
Şöyle bir çağır. Şöyle bir çağır. Söyleyeceğim bak.
Otur otur. Heh. Otur bakalım elinde yiyecekler mi? Heh. Allah eliyle yiyor. <laughs> Allah Allah. Elinde yedirdi. Vallahi elinde yedi. Geliyorlar Emiro Emiro geliyorlar. Dur dur dur. Daha gelip yiyecekler bak bak. Elinde yiyorlar arkadaşlar yabaniler. O alışık ha bak o hiç kaçmıyor ha. Görüyor musun?
Şöyle bir çek. Gel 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 gel.
Otur şimdi. Otur şimdi Emir. Ha oraya otur oraya otur. Heh. Oraya otur önüne at bak nasıl gelecekler.
Şöyle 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 gel.
Heh. Arkadaşlar elinde yiyorlar ya. <laughs> Çok tuhaf. Gerçekten ilk defa yabanilerin insanlar elinde yemek yediğini gördüm. Siz daha önce gördünüz mü?
Abi.
Yoruma yazın bakalım. Elini göster, elini göster, elini göster, yemeği elinde göster. Heh. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Bak geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor, yiyecek, yiyecek.
Kuşların hepsi gel.
Otur otur. Otur gelsinler, elinde yesinler.
Buraya gelsinler.
Bir tane şeytan tepe var işte arkadaşlar. Ha bak orada.
Yakalarım onu.
Çağır onları. Çağır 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 çağır.
Gel.
Bu neydi? Oo Emir şunun ayağı komple ip dolanmış Emir. Şunu bir tutalım Emir, şu ayağını bir düzeltelim. Nereye gitti o? Gitti mi? Gitti ya.
Gel.
Bak o yanındaki ufaklık dumanlı Emir.
Yakalayayım mı?
Yok yok.
Tekrardan geldi arkadaşlar yabaniler.
Gel.
Şöyle kuşlar geldi. Amcam elini açmış yedirtmeye çalışıyor bize.
Hadi bakalım olacak. Aha, bir. Aha, iki. Çekiyor mu? Elinde yabani besliyorum ha. Elimde besliyorum.